Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ata ve bugün World of Warships serisinin 7. bölümünü çekiyorum. Yanımda Asrım var. Asrım.
Hı.
Ha, işte yanımda Asrım var. Evet, hadi savaşa girelim. Bir dakika, nerede Wyoming'im? Ha. Arkadaşlar geçen bölümde şeyle yapmıştım maçı, Carolina'yla. Şimdi Wyoming'i aldık.
Yalnız bir önceki videoda Carolina ile yapmadım.
Hayır yani, ay evet Carolina'yla yaptım. Hayır, onu atmayacağım daha.
Yapmadım.
Onu daha atmayacağım.
Karşına gitti Alman gemisiyle yaptım.
Karşıyla mi yaptım?
Hı hı.
Aynen, onu Karşıyla yapmıştım. Amerika'ya geçtim arkadaşlar. Çünkü Amerika bana daha çok hitap ediyor ve daha iyi. Bana kalırsa daha iyi. Bu arada 6. seviye gemiler var bizde. Yani bizim tarafta. Ben bu maçı iyi hasar veremeyeceğim. Çünkü adamlar çok güçlü. Premium gördüm sanırsam.
Olsun, bir şey olmaz.
Yanına geliyorum.
Biz gelme alan fethetmedi.
Ha, alan fethetmedi. Ulan en sevmediğim bizde de premium varmış bu arada.
Artık
Evet. Sen nereye gidiyorsun?
devam et. Sanırım B.
Ben zaten B'ye gidiyorum.
Sen ne alaka B'yle?
Ben B'nin yakınındayım.
Ben B'ye gitmiyorum zaten. Tamam, sorun yok.
Nereye gidiyorsun?
Bir yere işte.
C'ye mi?
Yok.
Ulan video dışında 30.000 hasar yapıyorum. Burada 6.000 en fazla oluyor. Neden acaba? Tespit edilmişim. Aa, ben seni gördüm. Önündeymişsin sen. Arkadaşlar yola doğru ilerliyoruz. Ben hala düşman göre... Ay burada.
Allah.
Hiç ateş etmeyeceğim buna vallahi çünkü adam küçük. Aa, ha. Oh. Sen neredesin?
Ha, gördüm. 3 gemi olarak B'yi ele geçirmeye gidiyoruz. Bak şu an ateş edemem. Zaten daha mermiler yerine gelmedi. Adamlar bir gemimizi patlatmış.
Batırmış.
Ha, batırmış pardon.
Pattı battı.
Pattı bat. Ya orada patladım ya da battım diyecektim. İkisini de söylemekten vazgeçtim. Pattı bat olarak ortaya çıktı o.
Aa, Konik bana ateş etmiş.
Konik nerede ya?
Biz seninle uzağız, o yüzden sen göremeyebilirsin.
Yani aramızda 15-20, aramızda 3 kilometre var.
Olsun.
Aa, gördüm. Ama dürbünle görünüyor. Diğer yandan çok çok küçük olsa da gözüküyor. Geliyoruz, gidiyoruz. Gümbür Allah hızı full al. Gümbür gümbür mü gidiyoruz? B'yi fethediyorlar bizimkiler.
Ben fethediyorum yalnız.
He sen pardon.
Ve B benim.
Helal. Yani bizim takımın. Hayır benim diyormuşsun şimdi. 2 3 0 3 1 oldu.
Evet benim. Öyle zaten.
Oradan ateş Konisberg saldırıyor. Ona saldırmak için premium geliyor.
En kötü batarız işte ya.
Aynen, en kötü batarız. Adamlar yalnız 3-1 önde. Ve C'yi aldılar.
Ben de B'yi aldım orada sıcak olur.
2000 hasar. Çok kötü, çok kötü aslında. Yana dön, yan dön.
Adam alt tarafı 6000 vuruyor işte.
Buradan vurur muyum adamı? Hadi deneyelim. Dönüyor şu tarafa gibi. Hadi. Puh. Şey König adı neydi, şey atabiliyor mu? Bu arada yenildik bu maç her türlü de.
Yok, Konik ne atabiliyor mu?
Torpido.
Hayır tabii de dev gibi büyük gemiler asla torpido atamaz.
Tamam.
Torpido gelmesin de başka bir şey istemiyorum şu an.
Ama bütün mermileri değerse 6000 7000 falan indirir.
Lan nereden vuruyorlar? Ha bu 3 gemi birden saldırıyormuş. Yuh kaç.
Bana sadece Phoenix saldırıyor.
Of. Batacağız yine kesin.
Kaç hasar?
Ya yuh ama ya. Vallahi şu torpidoları hiç sevmiyorum ya. Hah şuymuş. Asol New York. Allah Allah. Zaten her türlü yenildik maçı.
Bizden bir tek ben kaldım.
Her türlü yenildik zaten. Baktı bak.
Uy.
İyi vurdun. Tamir et, tamir et.
Battı. Zaten batacaktım. Niye tamir ettim?
Olsun. Jim Boss maçın adamı.
Hasar kaç?
2000. <laughs> Ya ama hep videoda böyle oluyor ya.
Benim de 30.000 işte.
İyi. Geldim. 2000 hasarım var. Nasıl? 2756 mı öyle bir şeydi. Mükemmel hasar.
Sence New York gemisi iyi mi?
İyi. Heh, bu sefer istediğim gibi. Yes be, bu sefer güzel bir savaş olacak herhalde. Çünkü en iyi sadece bir tane 5. seviye var bu savaşta. 2 tane.
Bizden bir tek bizden de iki var. Biri benim zaten.
Aynen, ben zaten tüm dörtlerdenim. Wyoming güzel gemi ama. New York nasıl? Aa, burası çok güzel.
İyi.
Kuzey ışınları.
Ya kim bana ateş etti ya?
Bu sefer yanına geliyorum. Belki uçaklardan biri gelmiştir. Geleyim yanına bu sefer.
Do not leave the formation. Negative.
Sana şey söyleyeyim mi? Ben ilk defa bu hava şartlarında oynuyorum.
Ama çok güzel gözükmüyor mu?
Bence hayır.
New York.
Stick together!
Mesaj atıyor.
Bir tane bizim takımdaki biri bana ateş ediyor. Birazdan 10 mermide ona ateş edeceğim. Görecek güne de boşu boşuna mermilerimi boşa atmıyorum.
Mermiler geç doluyor Şimdi geç doluyor mermiler.
Aynen atmıyorum. Yoksa ya uçak geliyor ya.
Şu uçaklar çok sıkıntı.
Aslında ben de bazen düşünmüyorum değil ha, uçak gemisi kullansam diye.
Ben de ara sıra düşünüyorum ama çok sıkıcı.
Çünkü uçaklar vurduğunda diğer gemilere bayağı hasar vermiş oluyorsun.
Aslında oynayasım olmayınca güzel fikir gibi.
Yani cidden uçak gemisi de boş boş duruyor böyle, o kötü.
Aynen o kötü sadece.
Yoksa ben uçak gemisi alırım.
Belki sonralarda ben fantezi olsun diye alırım. Yanlışlıkla kamerayı kapatmışım elimle. Y 2200. Önceki ellik hasarım oldu artık.
Do not leave the formation!
Tamam. Önceki eldeki hasarımızı geçtik. Güzel.
Ben 13.000 hasarım, bir tane gemi batırdım.
Helal olsun. New York'a saldırıyorum ben. Ama sana değil, başka bir New York bu.
<laughs> Ama mermilerim gidemiyor gemiye.
Bu gidecek. Lan bu sefer de çok gitti. Bende nişan sorunu var. Nişan özürlülüğü. Lan adam da fake attı ya tam zamanında.
Çok ıskalıyorsun sen ya.
Ama ne yapayım, yetişmiyor. Heh, bu sefer ıskalamadım. Bir parçaya da hasar vermişim. İyi iyi.
Ben bir tane New York'la çatışıyorum.
Ben de Linda Gap diye bir tanesiyle.
Ben de.
2v1 atıyoruz o zaman. Ya da 2v bilmem kaç. İyi, 9000 hasar verdim ben de. Allah'a şükür artık.
Ya o bana tarıyor ya.
Ben onun canını azaltıyorum hafif hafif.
Ben batıyorum. Bana iki gemi birden saldırıyor.
Regroup!
Beni çok pis tarıyorlar ya.
Negative!
Uy, 16.000 hasar oldu. Bu el iyi hasarım var.
Roger that!
Of.
Hasar. Hasarın kaç?
Ben battım battım.
Peki kaçken battın?
22.000.
Ben de 25. İlk defa videoda iyi bir hasar yaptım be.
Daha doğrusu batmadım da batacağım birazdan.
Hı.
Batmadan önce
Ben de şu New York'u sen ondan intikam alacağım.
Aa, 27.000 hasarım oldu.
Benim de 31.000 oldu.
Çünkü şöyle batmadan önce tüm mermilerimi nişan alıp ona ateş ettim. Onlar da işte 5000 hasar vermiş.
Helal olsun. Bu arada ilk defa videoda çok iyi bir hasar verdim. Kilimi çaldılar ama ya. 17.000 canla dolanıyorum ben de. İshoichi diye bir adam var. Ateş açtı bana. Ben de ona misilleme olarak ateş açtım. İnşallah isabet ettiririm.
O beni batıran kişi o. FDM var ya.
Lan yangın.
O FDM var ya beni batırdı ve çok iyi savaşıyor. Çok fena vuruyor adamlara.
Abo, o zaman sıkıntı.
Aa, sana uçaklarla saldırıyor.
Lan benden ne istiyorsunuz ya, yeter.
3'te 1'in gitmiş canına.
Ne 3'te 1'i, 3'te 2'si gitmiş.
Aa, pardon, 3'te 2'si gitmiş. 3'te 1'i kalmış diyecektim de.
Arası öyle oluyor. En azından adamın da yarısı gitmiş. Bu el 37.000 hasarım oldu. Rekor kırdım. Videoda kendi rekorumu kırdım, yaşasın. Çok mutluyum. Sana ateş eden New York vardı ya. Ondan kastım çoğunu. Şu Izuchi ile son bir savaşa girmek istiyorum ama kendisini bulamıyorum. Şöyle bir dürbünle bakalım. Acaba şuralarda mı? 7, 6, 5, 4.
Kaybettik bu arada savaşı.
Kaybettik ama iyi bir hasarla kaybettim en azından. Her zaman gibi arkadaşlar yine kaybettik ama 10 puanla kaybettik be.
Yalnız farkında mısın? 10 puan farkla kaybettik.
Aynen ya, 10 puanla kaybettik. Biraz kötü oldu. Arkadaşlar şu ilk facecam'li video özel, bir de multiplayer özel 10 like gelir mi be? 10 like gelirse 8. bölümü de çekeceğiz.
Ama böyle özel ya.
Ne?
Video biraz daha uzun olsun, bir maç daha girelim mi?
Aynen, bir maç daha giriyoruz. Yavaş yavaş alışıyorum işte bu gemiye. Güzel. Gayet iyi gemi. Görkemli. Wyoming'i seviyorum ben. İyi gemi. New York'u batırdım. Ben batıramadım gerçi. Başkası batırdı.
Var ya şöyle oldu. New York'a ben de ateş ediyordum. O bana ateş ediyordu. Sen de ona ateş ediyordun. Sana hiçbir şekilde saldırı gelmiyordu. Sonra ben kaçınca oradan sana da ateş etmeye başladı.
Bana ateş edene kadar ama ben onun bayağı canını götürmüştüm. Yine bir zaman torpil.
Aynen, çünkü hep bana saldırıp duruyordu. 5000, 5000, 5000, 5000, 3000, sonra bir gemi daha gelince battım, ben dayanamadım. Ama en azından 27.000 hasara kadar çıkmıştım.
Al işte yine uçak gemileriyle savaş. Yine uçak gemileri olacak.
Zaten her elde uçak gemisi oluyor ki.
Yok, bazı zamanlar olmadı oluyor bende.
Ama çok nadir işte, %10'luk bir kısım falan.
Aynen yanına geliyorum. Tamam. Arkadaşlar bu arada biz size hala taktiğimizi söylemedik. Bizim uygulayıp 3 maç kazandığımız taktik. Ya ben ya Asrın birbirimizin yanına gidiyorduk. Beraber aynı gemiye odaklanıyorduk. Böyle iki kişi olarak bayağı gemi batırıyorduk. Ben bir keresinde Asrın'ın bodyguardlığını yapmıştım.
Aynen ya. Beni batırıyorlardı.
Asrın'ı batıracaklardı.
4 tane torpido geldi. 4 torpidoyu kendi üstüne aldı. Bir de onun da üstüne bana ateş edilen mermiler hep onun gemisine geldi.
Ama bunun sayesinde de kazandık.
Aynen, bir de batmadı hatta.
Yani ben yine de batmadım.
Yalnız 4 torpido ve bayağı mermi de nasıl batmadıysan artık.
Tamir bastım. Orada bir aso görüyorum. Bu arada arkadaşlar Baltalı Kürek kanalına abone olmayı unutmayın. Kaliteli videoları var.
Aynen. Benim yanımda bir tane Wyoming var.
Ha ben de gördüm. Lan uçak geliyor.
Aa, ikimizden birine, ikimizin ortasına ateş ediyor.
Aa uçak düşürdün. Uçak düşünce ben çok rahatlıyorum sen. Çok güzel geliyor. Uçak geliyor.
Geleceksin mi artık? Gelebilecek mi artık?
Vallahi bayağı arkanda kaldım ama geliyorum. Uçak bizlerden birine bomba atıyor.
Ne oluyor ya?
Ne oldu? Aa orada bir tane New York var. Lan. Ulan uçaklar. Ulan.
Var ya bir tane gemi ne olduysa artık 10.000 hasar verdi.
Premium'dur o.
Şuradan şöyle vursak geçer mi? Geçmedi ya.
He.
Neden öyle 10.000 hasar vermiş? Köşk hasarı mı yapmış?
Yok. Yandaki bir tane torpido gemisi varmış. O torpido atıyormuş.
Tamam, 4 torpido yiyecekken hafifledim, 2 torpido yedim. Yani durdum.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan sen sağ çıkamazsın.
Fark ettim. Ya küçük gemiler olmasa ben büyük gemileri vururum ama küçük gemiler var, onları vuramıyorum ben.
Asıl küçük gemileri batırması kolay.
Hayır, ben isabet ettiremiyorum.
Torpido geliyor.
Al işte yine torpido mesela.
Torpido.
Evet, her zaman gibi 0 hasarla batıyoruz.
Yine mi?
1136'ymış, 0 değilmiş. Bir mermi değdirmişim anca. Nerede Asrın? Aso, Aso. Sen yoksun.
Ben battım zaten.
Ha.
12.000 hasarda battım.
O zaman çıkalım mı savaştan yoksa izleyelim mi?
Çıkalım ve videoyu da bitirelim.
Aynen. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ve bay bay.